Bana bak lan. Sen popüler misin? Kızı kaçırma.
Tamam. Bak şu sınırı geçmiyorum. Söz. Buradayım.
Bu sırrı geçme arkadaş. Senin girdiğin yer karışıyor ya. Allah Allah ya.
Allah Allah ya.
Yeah. Geldin.
Geldim.
Lan geldi işte, görmüyor musun?
Geldin.
Geldim.
Geldin.
<laughs> Evet geldi.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Geldim mi geldim, geldim mi geldim. Allah Allah ya.
Sana ne lan? Sana ne? Sen ne yapıyorsun asıl yaba gibi burada duruyorsun? Sen hadi gitsin şey yap. Yap git bir şeyler yap hadi. Lan git. Bu benim e, magazin adima. Ha? Magduma, magduma, madima. Meduma gidim.
Hadi hadi.
Ya hadi, hadi.
Ya ne halin varsa gör ya. Allah Allah ya.
<laughs> Ya bu kafa acayip bunun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Demek sınır bura.
Evet tam burası.
Ee, belki şurada ayakta durup biraz üşüyelim mi?
Olur.
Olur. Ee, o zaman sen geç. Ben hemen bir şeyler alıp geliyorum oraya.
Tamam.
Ha gel gel gel. Şimdi bak ee, şu güzel kız görün orada.
Ha.
Ha güzel, orada bir tane güzel var görün.
Tamam abi gördüm işte tamam.
Ee, onun onun olduğumuz masaya şey yap, e, oraya e, böyle güzel bir şeyler getir, e, içki getir, ne bileyim bir şeyler getir işte oraya hadi.
<laughs> Tamam hallederim ben tamam.
Bana bak, e, ben nasıl görünüyorum?
E, süpersin, süpersin.
Nasıl görünüyorum? Öyle şey yapma, geçiştirmeden cevap ver bana, iyi mi?
Abi süpersin işte tamam.
Ha, hoş geldin. Mutlu oldum gelmene. Yani gelmeyeceksin sandım.
Ben gelmeyeceğim demedim.
İyi. Aslında hiçbir şey demedim.